Tamam, Karaburun. Esendere koyu. Parayı benden tahsil edeceksin reis. Hah. Eyvallah, eyvallah sağ olasın. Senin işi çözdük kanka. İki gün sonra sabaha karşı tekne net saati belli olunca haber verecek. Yalnız sıkıntı şu ki seni iki yüz metre açıktan alacaklar.
Nasıl açıktan alacak beni? iki yüz metre nasıl?
E, V I P servis abi bu. Yani insan kaçakçısı gibi bekleme. Bir tane balıkçı abimiz hatırımız için yapacak. Yanaşamıyor, riskliymiş. Yani seni demirlediği yere götürecek bir sandal, bir kayık falan bulmak lazım.
Olmaz öyle iş. Sen götüreceksin beni. Tekneyle sen götüreceksin beni.
Ha. Kendin çözemez misin kardeşim onu ya sen?
Siteden çıkana kadar anam ağladı Eray. Girişine, çıkışına, her yerine ekip monte etmiş savcı. O yüzden olmaz. Sen götüreceksin.
Abi nasıl tekneyle siteye mi yanaşacağım şimdi?
Deniz değil mi orası Eray? Yüzmüyor mu bu tekne suyun üstünde böyle? Sen geleceksin götüreceksin beni. Beni sen teslim edeceksin. Beni sen teslim edersen ancak hesabını kapatırım senin.
Ee, tamam hallederiz herhalde ya.
Kaydet. Ben seni aramadan beni arama. Haber vereceğim sana. Cüzdanını ver.
<laughs> Yo. Kardeşim güven bana, sözüm söz. Kimliğimi falan alacaksan gerek yok yani.
Cüzdanını ver. Bu benim taksi param. Borç.
Al abi daha çok ol, yetmez o.
Arayacağım seni, bekle telefonumu.
Dur dur geçireyim seni.
Şşş. Güzel bayan. Sana bir şey ısmarlayayım mı ha? He. Ya Naz bakmayacak mısın yüzüme? Tamam haklısın. Haklısın, bağırmamalıydım sana. Ya ama bak o adamı tanımıyorsun. Sana bir zarar vermesinden korkuyorum, tamam mı? Sen benim kuzenimsin.
Evet, ben senin kuzeninim, çocuğun değilim. Seni gerçekten çok seviyorum. Beni korumaya çalıştığını da biliyorum. Ama ben sen değilim Yağmur. Senin gibi herkese öyle şüpheyle yaklaşamam ben.
Yani bir bildiğim var diyelim, tamam mı?
Ne biliyorsun? Söyle biz de bilelim.
Hissediyorum.
Hissediyorum Naz. Ama bak bana güvenmen lazım.
Senin de bana güvenmen lazım. Ya alt tarafı lafladık, dans ettik. Bu kadar ya. Evleniyormuşuz gibi davranıyorsun.
Tamam, tamam haklısın, özür dilerim. Kapatalım mı artık konuyu ha? Birazdan gider miyiz eve?
Gidelim. Zaten gecenin tadı kaçtı bile. Buyur. Çocuk bir daha bizim yüzümüze bakmaz. O kadar iyilik yaptı. Önce ben ektim, sonra sen haşladın.
Bir dakika, ne iyiliği yaptı?
E, V I P pasleri o verdi. Onun sayesinde buradayız.
Naz kartları Akgün mü verdi?
E, nereden bulacaktım ben? O verdi tabii ki. İyilik yaptığını gözümüze sokmamak için de kimseye söyleme dedi.
Ha, kimseye söyleme dedi öyle mi?
Yağmur nereye? Ya her dediğime böyle sinirleneceksen.
Hey, dur bir. Naz'a biletleri sen vermişsin, bir de hiç kimseye söyleme diye tembihlemişsin.
Ha evet.
Sen Naz'la da babamı ikna etmesi için konuştun değil mi? Buraya gelmek için. Tabii sen bizi katmadın işin içine. Sonra da ne oldu tabii? İşler istediğin gibi gitmeyince kaçtın geldin siteden.
Bak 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 savcımın kızına. Sen bütün olayı çözmüşsün.
Sen niye buraya gelmek için bu kadar uğraştın? Hiç de öyle eğlence kovalıyor gibi gözükmüyorsun Akgün. Var var. Başka bir şey var bu işin altında.
Kuzenin hoşuma gitti.
Ne?
Kuzenin hoşuma gitti. Ya nedir yani? Siz gelene kadar da gayet iyi gidiyorduk. Ne bileyim, bugün böyle baş başa takılırız diye ummuştum ama gelmeyeydin. Fıstık gibi hatun.
Düzgün konuş. Hatun matun ne öyle seksiz seksiz konuşma.
Ya tamam işte, iyi kız, hoş kız. Ne bileyim, senin aksine sıcakkanlı bir de üstüne.
Hiç inandırıcı değilsin.
Bir şey söyleyeceğim. Seni değil de kuzenini beğendin diye mi afran tafran?
Ya sen ne pis bir adamsın. Ben daha bu sabah sana ne söyledim? Çevremdekilerden uzak dur dedim değil mi? Bu kuzenime sarkmanı da kapsıyor.
Karşılıklı bir çekim diyelim biz ona.
Sen iyice kaşınıyorsun. Babam burada olduğunu bilse.
Ya yeter be. Ne? Ara söyle. Ara söyle ya. Git söyle ya. Kelepçe mi takacak bana? Odalara mı kilitleyecek beni? Ne yapacak?
İyi. İyi dur arayayım sorayım babama bakayım ne yapacakmış sana.
Ha ta- tamam. Tamam tamam. Allah Allah. Ne deli bir şeysin sen ya. Bir şey söylemeye gelmiyor sana ya. Bak lütfen bana şu kadarcık bir zaman ver. Bir tık ya. Bir tık sabır. Sonra gerçekten unutturacağım kendim sana. Yok hükmünde olacağım senin için. Söz. Ama şimdi sal beni gideyim. Savcım eve gelmeden ben evde olmuş olayım. Ne olur. Uzak duracağım herkesten söz. Harbi diyorum.
Bak seni son kez uyardım tamam mı?
Tamam.
İyi.
Eyvallah.
İyi.
Tamam.
Kurşun sıyırmış geçmiş.
Ellerinize sağlık doktor.
Bu ilk dikişin değil sanki.
Hı. Alışığım. Hocam bir şey soracağım. Buraya benimle birlikte bir kız gelmişti. O ne alemde?
Sen şimdi kendinle ilgilen, kendini düşün. Geçmiş olsun. Çıkarken reçeteyi alırsınız. Ee, bandajı alalım.
Tamam hocam.